Merhaba arkadaşlar. Kesir problemleri konusunun ikinci testi. İlk soruyla başlıyoruz. Gri ve siyah güvercinlerden oluşan bir sürüdeki güvercinlerin iki bölü beşi gri, bir bölü üçü dişidir. Gri ve siyahsa eğer, e, gri olmayanlar siyah, siyahtır. Çünkü ya gri var ya siyah var bu e, sürüde. Şimdi bütün güvercinlerin sayısına x dersek, e, x'in iki bölü beşi griymiş. Yani iki x bölü beş gri. Bir x bütünü beşe bölünmüş, iki parçası alınmış. Kalanlar da üç x bölü beştir. Daha doğrusu x'ten iki x bölü beş çıkarsa üç x bölü beş kalır. Bu da siyah güvercinlerin sayısıdır. Bir de bir bölü üçü dişidir diye veriyor soruda. Dişi ve erkekleri D ve E ile temsil edersek dişiler bir bölü üçü olduğuna göre x'in bir bölü üçü, yani bir x bölü üç. Kalanlar da erkek olmalı. Ee, bir x, bir x'ten bir x bölü, yani x bölü üç çıkarsa iki x bölü üç kalır. Bunlar da erkeklerin sayısıdır. Bu sürüde yirmi erkek güvercin olduğuna göre, yani bu iki x bölü üç yirmi olduğuna göre kaç siyah güvercin vardır? Bu üç x bölü beşin ne olduğunu e, soruyor. iki x bölü üç yirmiymiş. Bu durumda bununla bu sadeleşirse on, x eşittir otuz olur. X eşittir otuz ise üç x bölü beşin ne olduğunu da bulabiliriz. üç x bölü beş demek ki üç çarpı otuz bölü beş. beşte otuz sadeleşirse altı. üç kere altı on sekiz. E, bu, bu sürüdeki siyah güvercinlerin sayısı olur. Yani C şıkkı doğru yanıttır. İkinci soru. yirmi beş kişilik bir grubun bir bölü beşi kadın, geriye kalanları erkektir. yirmi beşin bir bölü beşi, yani beşte biri beş. beş kadın varmış. Geri kalanları toplam yirmi beş olduğuna göre yirmi tane de erkek. Aşağıdakilerin hangisi yapılırsa grubun bir bölü üçü kadın olur? Gruba on beş kadın, beş erkek katılırsa, on beş kadın katılırsa beş artı on beş yirmi. beş erkek katılırsa yirmi beş erkek olur. Toplam kırk beş kişi oldu. Ee, yirmi tane kadın var. yirmi bölü kırk beş bu oranı da yazalım. Bu bir bölü üç olmadığına göre A şıkkı doğru değil. Ee, B şıkkı gruba on beş kadın katılırsa toplam yirmi kadın olur. beş erkek ayrılırsa on beş erkek kalır. Toplam otuz beş. yirmi bölü otuz beş. Bu da bir bölü üç değil. B şıkkını da atıyoruz. Gruba on kadın on erkek katılırsa on kadın e, katılırsa on artı beş on beş oldu. on beş kadın oldu toplam. on erkek katılırsa otuz erkek oldu. Toplamları kırk beş. E, bu on beş olduğuna göre on beş bölü kırk beş bir bölü üç, yani C şıkkı doğru yanıt olmalı. Diğerlerine bakalım. bir bölü üç çıkmaması lazım. Gruba on kadın katılıp beş erkek ayrılırsa, on kadın katılırsa on beş kadın olur. beş erkek ayrılırsa on beş erkek olur. on beş bölü toplam otuz. bir bölü iki oldu. bir bölü üç değil. D de değil. Gruba beş kadın katılıp, yani beş artı beş on kadın olacak. beş erkek ayrılırsa on beş erkek kalır. Toplam yirmi beş. on bölü yirmi beşte yine kadınların oranı. Bu da değil. Demek ki C gerçekten de doğru yanıt.
Üçüncü soru. Bir sınıfın voleybol takımı yapmış olduğu maçların üç bölü yedisinde yenilmiş, diğerlerinde yenmiştir. Yani yapmış, yapmış olduğu maç sayısı x ise üç x bölü yedide e, yenmiş, yenilmiş. Kalanları da dört x bölü yedi. dört x bölü yedide de yenil, e, yenmiş. Bu, tak, e, bu takımın yendiği maçların sayısı sekiz olduğuna göre e, yenildiği maçların sayısı kaçtır? Yani dört x bölü yedi sekiz olduğuna göre bununla bu sadeleşirse eğer e, iki kalır. X eşittir on dört. Demek ki x dediğimiz şey toplam yaptığı maç sayısıydı. E, bu sekiz olduğuna göre yenildiği maç sayısı üç x bölü yedi. üç x bölü yedi o zaman bizim e, aradığımız sayı üç çarpı on dört bölü yedi. Bunlar sadeleşirse iki. üç kere iki altı, yani D şıkkı. Dördüncü soru. Bir futbol takımının bir sezon boyunca attığı ve yediği gollerin toplamı yüz yirmidir. Attığı gollere A diyelim. Yediği gollere de Y diyelim. A artı Y yüz yirmi. Bu takımın attığı gollerin sayısı yediği gollerin sayısının iki bölü üçüdür. Attığı golleri A dedik. Yediği golleri Y. Bu e, yediği gollerin iki bölü üçü, yani yediği gol çarpı iki bölü üç. E, yani A eşittir iki Y bölü üç oldu. Buna göre bu sezon e, bu takım sezon boyunca kaç gol atmıştır? Yani e, A'nın değerini soruyor bize. Burada Y, Y ne olduğunu bulursak Y eşittir. Y'yi çekersek daha doğrusu bu üç A bölü iki oldu. Şimdi bu Y'yi alıp burada yerine koyarsak e, A'yı bulabiliriz. E, A artı Y bu yüz yirmi eşittir bu eşitlikten dolayı. A artı Y, A artı Y yerine de üç A bölü iki yazalım. Bunu iki A bölü iki yapıyorum paydaları eşitlemek için. Bu beş A bölü iki oldu. beş ile yüz yirmi sadeleşirse yirmi dört kalır. iki ile yirmi dört çarparsak A eşittir. yirmi dört çarpı iki eşittir kırk sekiz oldu. Yani C şıkkı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bir kamyondaki kumun üç bölü dördü ile üç bölü dördü inşaat alanına dökülmüştür. Bu kamyondaki kuma x diyelim. X miktarda kum olsun burada. Bunun üç bölü dördü üç x bölü dört inşaata. Gördüğümüz gibi bu sorular matematik sorusu olduğu kadar Türkçe sorusu da. Yani bu burada bir metin verilmiş. Bu metni matematiğe çevirmemiz gerekiyor sadece. E, sadece dikkatli okuyup ne dediğini anlamamız önemli. Dökülen kumun e, beş bölü sekizi harç yapımında kullanmıştır. Bu inşaat alanına dökülen kum üç x bölü dört. Bunun beş bölü sekizi, yani üç x bölü dörtün beş bölü sekizi. Bunu beş bölü sekizle çarparsak eğer on beş x bölü otuz iki.
on beş x bölü otuz iki harç yapımında, harç yapımında kullanılan e, kum yüz beş kilogram olduğuna göre başlangıçta kamyonda kaç kilogram vardı? Yani x'i soruyor. Bu yüz beş olduğuna göre x nedir? Bununla e, on beşi sadeleştirirsek burada yirmi bir kalır. Bunu beşe bölersek üç. Bir daha üçe bölersek yedi. Demek ki x eşittir. otuz iki çarpı yedi oldu. iki yüz on artı on dört iki yüz yirmi dört. Yani C şıkkı. Altıncı soru. Ahmet parasının iki, <clears throat> iki bölü üç ile üç gömlek. Ahmet'in parası x olsun. iki x bölü üç eşittir üç gömlek. Gömleğe G diyelim. Kravatı da K diyelim. üç G artı iki K. Kalan parasının kalan parası da iki bölü üçün harcadıysa eğer e, yani x'ten iki bölü üç çıkarsa bir bölü üç kalır. X bölü üç yani. Kalan parasıyla da bir gömlek ve üç kravat alıyor. Yani bir G artı üç K. Buna göre bir gömleğin fiyatı bir kravatın fiyatının kaç katıdır? Ee, şimdi burası x bölü üç. Bunu iki ile çarparsak ne olur? iki x bölü üç. Burası iki ile çarpınca iki gömlek artı altı kravat oldu. Yani bu iki, burası iki, iki x bölü üç. Sol taraflar eşit olduğu için bunda da bu eşit olmalı. Yani üç G artı iki K eşittir iki G artı altı K. Bunu bu tarafa atarsak G eşittir dört K oldu. Bir gömleğin fiyatı kravatın fiyatının kaç katıdır? Tam olarak bunu soruyor zaten. Bir gömlek dört tane kravat ettiğine göre onun dört katıdır. O da C şıkkı. Yedinci soru. Bir öğrenci harçlığının bir bölü yedisi ile bin liralık otobüs biletinden yirmi tane almıştır. Öğrencinin harçlığı kaç liradır diye soruyor. Ona x diyelim. X bölü yedi, x çarpı bir bölü yedi, x bölü yedi. E, bu yirmi çarpı yirmi tane aldığına göre bu bin liradan e, x bölü yedi yirmi bin oldu. yirmi bini yedi ile çarparsak yedi çarpı yirmi bin e, bu eşittir yüz kırk bin oldu. Yani x'i soruyordu zaten bize, B şıkkı. Sekizinci soru. Bir top kumaşın bir bölü dördü A kişisine, kalanının iki bölü üçü de B kişisine satılıyor. Bir top kumaşın uzunluğuna, miktarına x dersek bir bölü dördü x bölü dört A'ya gidiyormuş. Kalan e, kalan x, yani bir çeyrek giderse üç çeyrek kalır. üç x bölü dört. Kalanın iki bölü üçü, yani bunu iki bölü üç ile çarparsak üçler sadeleşir. iki x bölü dört, yani x bölü iki. Yani bu Kumaşın yarısı B kişisine gidiyormuş. Geriye otuz altı metre kaldı. X bölü dördü gitti. Yarısı da gitti. X bölü dört artı x bölü iki eşittir. Bu iki x bölü dört. üç x bölü dört. üç x bölü dört satıldı. Geriye tabii bir tane çeyrek kalır. X bölü dört. E, geriye otuz altı metre kumaş kalmış. X bölü dört otuz altı ise x eşittir dört çarpı otuz altıdır. E, A'ya satılan kumaş kaç metredir? A'ya satılan kadar x bölü dört. Ya tam olarak bize x bölü dört otuz altıyı soruyor. Yani C şıkkı. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bir torbadaki bilyelerin iki bölü beşi kırmızı, bir bölü üçü sarı, geriye kalanı da beyazdır. Kırmızıya K diyelim. Kırmızı bilyelerin sayısını temsil etmek için. Ee, sarıya da S, beyaza da B olsun. Bu yani beyaz, torbadaki beyaz bilyelerin e, sayısı, o da B ile temsil ediliyor. Kırmızı dediğine göre toplam x tane bilye olsun e, torbada. Bu demek ki iki x bölü beş eşittir K. bir bölü üçü x bölü üç S. Kalan da yani x eksi iki x bölü beş. Kırmızıları çıkardık. Bir de sarıları çıkartalım. Eksi x bölü üç eşittir B. Kırmızı bilyelerin sayısı sarı bilyelerin sayısından dokuz fazla olduğuna göre e, torbada beyaz bilyelerin sayısı kaçtır diye soruyor. Yani bu kırmızı K eşittir E, sarı bilyelerden dokuz fazla. S artı dokuz. Yani iki x bölü beş eşittir x bölü üç artı dokuz. Bunu şimdi iki x bunları payda eşitlersek eğer, bunu üç ile bunu beş ile çarparsak altı x eksi beş x x bölü on beş eşittir dokuz oldu. E, demek ki x eşittir dokuz çarpı on beş. Yani x'ten burayı şimdi on beş bölü on beş olarak yazarsak b'nin e, payda b'nin ne olduğunu bulalım tam olarak. Bunu üç ile bunu da beş ile çarpalım. on beş eksi altı eksi beş bölü on beş x eşittir b. Dolayısıyla burası on bir, on dört, on beş eksi on bir eşittir dört oldu. dört x bölü on beş B e, beyaz bilyelerin sayısıymış. E, o da dört x yerine dokuz çarpı on beş yazarsak bunu on beşe böleceğiz. Bunlar sadeleşirse dört kere dokuz eşittir otuz altı. Yani A şıkkı. onuncu soru. Maaşının üç bölü yedisini ev kirasına ayıran bir memur. Maaşa x dersek üç x bölü yedi eşittir kira. Bunu k diye temsil edelim. E, kalan parasının bir bölü üçünün yirmi beş T L fazlasını mutfak masraflarına ayırıyor. M de, M'de mutfak masrafı olsun. Kalan maaşı üç x bölü yedi e, kiraya gitmişti. Kalan dört x bölü yedi.
Yani x'ten üç x bölü yedi çıkarsa dört x bölü yedi kalır. Bunun yirmi beş e, kalanın kalanın bir bölü üçü, yani bunu bir bölü üç ile çarpacağız. Bir de yirmi beş ekleyeceğiz. Bu da mutfak masrafıymış. E, memurun ev kirası mutfak masrafının iki katı olduğuna göre, yani bunu iki ile çarptığımızda bunu elde ediyoruz. üç x bölü yedi eşittir. Bunu iki ile çarpacağız. Bu e, dört x bölü yirmi bir. dört x bölü yirmi bir iki ile çarparsak sekiz x bölü yirmi bir. Bunu da iki ile çarparsak elli. Böyle bir şey elde ettik. Şimdi bunu üç ile genişletirsek dokuz x bölü yirmi bir oldu. Paydaları eşitledik. Bunu öbür tarafa atarsak dokuz x eksi sekiz x, x bölü yirmi bir eşittir elli. Demek ki x eşittir yirmi bir, elli çarpı yirmi bir. O da bin artı elli, bin elli. Memurun maaşı kaç T L'dir? Yani x soruyor bize. A şıkkı doğru yanıttır. on birinci soru. Bir futbol takımının yaptığı maçların bir bölü üçü beraberlikle, bir bölü dördü de yenilgiyle sonuçlanmıştır. Toplam x tane maç yapsın bu futbol takımı. bir bölü üçü x bölü üç b. B'yi de beraberlikle simgeleyelim. Ee, daha doğrusu beraberliği B ile simgeleyelim. bir bölü dördü ise yenilgiyle, yani x bölü dört de yenilgi, buna da y diyelim. Bu takım on maç kazandığına göre e, y, beraberlikleri sayıların, beraberlik olan maçların sayısını yenilgi olan maçların sayısını toplarsak e, kalanlar on oluyormuş. Yani x bölü üç artı x bölü dört. Bunu payda eşitlersek dört, üç ile çarpacağız. E, yedi x bölü on iki. E, bu eşittir b artı y. Kalanlar da beş x bölü on iki. beş x bölü on iki de demek ki e, takım kazandığına göre buna da k diyelim. Bu, bu k on olduğuna göre bunu da sadeleştirirsek iki, x eşittir yirmi dört. Demek ki bu takım toplam yirmi dört maç yaptı. E, kaç maç yaptığına göre onun da C şıkkı olduğunu görüyoruz. on ikinci soru. Bir miktar paranın bir bölü dördü ile kitap, bir bölü beş ile defter, geri kalanıyla da beş kalem alınmıştır. X miktar para olsun. Bunun bir bölü dördü e, kitap, x bölü beş defter, e, geri kalan da artık ne kaldıysa x eksi x eksi dört bölü x eksi beş, beş tane kalem alınmış. Şimdi k artı d'yi bulursak eğer x bölü dört artı x bölü beş payda eşitlersek bunu dört, bunu beş ile bunu dört ile e, dört x artı beş x dokuz x bölü yirmi oldu. Kalan on bir x bölü yirmi. E, on bir x bölü yirmi ile beş kalem alınmış. on bir x bölü yirmi eşittir beş kalem.
Kalemlerin fiyatı eşit olduğuna göre bir kalem için ödenen e, para toplam paranın yüzde kaçıdır? Kalemlerin e, kalemi e, A ile simgeleyelim. Yani beş A olsun. beş tane kalem. E, bize bir tane kalem soruyor. Yani A'yı soruyor. Bu beşi öbür tarafa atarsak, yani her, her iki tarafı bir bölü beşte çarparsak e, on bir x bölü beş çarpı yirmi yüz eşittir A oldu. Yani e, A bir kalemin fiyatı, bu x'in yani toplam paranın, toplam para miktarının yüzde on biriymiş. Yani C şıkkı. on üçüncü soru. Etiket fiyatı beş P bölü dört T L olan bir ürün sezon sonunda P T L'ye satılıyor. E, sezon sonunda bu ürüne etiket fiyatı üzerinden yüzde kaç indirim yapılmıştır? Yani beş P bölü dört çarpı e, yüzde x diyelim. X bölü yüz. Burada yap, yapılan indirim. E, yani bu bunu, bunu hesaplarsak x e, bu e, indirimli fiyatın toplam fiyatın yüzde kaçı olduğunu soruyor. Bu da bunu x'i de yüzden çıkardığımızda bu indirim fiyatını bulacağız. E, P'ler sadeleşir tabii ki burada. beşler sadeleşir yirmi. X eşittir yirmi çarpı dört seksen oldu. Yani bu P normal fiyatın yüzde sekseniymiş. P eşittir yüzde seksen, seksen bölü yüz çarpı beş P bölü dört. Bu da etiket fiyatı. yüzde seksen olduğuna göre bu et, bu, bu ürün yüzde seksenine satılmış. Demek ki yüzde yirmi indirim yapılmış. Yani B şıkkı. Ali parasının beş bölü dokuzu, beş bölü dokuz ile kazak, beş Y T L'si ile de çorap almıştır. E, Ali parası x olsun. beş x bölü dokuz. Kazak kazaktı K olsun. E, Ç de beş. Bu harcamalardan sonra Ali'nin kalan parası başlangıçtaki parasının bir bölü üçü. Kalan parası Ali'nin x parası vardı. Bundan beş x bölü dokuz çıktı. Kazak alındı. Bir de beş çıktı. Çorap alındı. Kalan para bu. E, kalan parası başlangıçtaki paranın bir bölü üçü. Başlangıçta x para olduğuna göre x bölü üçü olduğuna göre Ali'nin başlangıçta kaç Y T L'si vardı? Yani x soruyor bize. E, tamam. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapalım. üç x eksi beş x bölü üç eksi on beş eşittir x oldu. Bunu x'i öbür tarafa atarsak iki x eşittir. E, iki x eksi beş x bölü üç. on beşi de öbür tarafa atalım. on beş elde ettik. Bunu altı x bölü üç olarak yazarsak bu beş x eksi altı x eksi beş x x bölü üç x bölü üç on beş ise x eşittir kırk beş olur.
on beşinci soru. Bir manav e, kilogramı üç yüz kuruştan altmış kilogram elma alıyor. Bu elmaların yarısını kilogramı üç yüz elli kuruştan, kalanının iki bölü üçünü de kilogramı iki yüz seksen kuruştan satıyor. Bu manav e, geri kalan elmaların kilogramı en az kaçtan satarsa zarar etmez. Zarar etmemesi demek e, en azından aldığı e, fiyatı kazanması demek. E, aldığı fiyat nedir? üç yüz çarpı altmış. üç yüz çarpı altmışı e, kazanması lazım geriye. Yani üç yüz çarpı altmış sayısı e, toplam yaptığı, toplam kazandığı paraya eşit olmalı. Bu elmaların yarısını, yani altmış kilogram dediğine göre otuz kilogram çarpı üç yüz elli. E, kalanın elmaların, kalanının iki bölü üçü. Yarısı gittiyse yarısı kaldı. bir bölü ikisi e, kaldı. Yani otuz kilogram kaldı. otuzun e, iki bölü üçü e, yirmidir. yirmi kilogramı da iki yüz seksenden satıyormuş. Geri kalan on kilogram kaldı. on kilogramı da kaçtan satarsa bu tam en azından bu şeye eşit olur. üç yüz çarpı altmışa eşit olur. Buna da x diyoruz. Burada x'i bulursak sorun, soruyu çözmüş oluyoruz. Şimdi burada ona bölebiliyoruz her ifadeyi onunla sadeleştirirsek eğer. üç yüz çarpı altı, altı çarpı üç yüz eşittir üç çarpı otuz, üç yüz elli, yani bin elli e, artı iki çarpı iki yüz seksen beş yüz altmış artı x oldu. Burası da altı kere üç, on sekiz, otuz üç, bin sekiz yüz. Bunun toplamı, e, şuranın ikisinin toplamı beş yüz elli, e, beş yüz altmış artı elli, bin altı yüz on. Evet, bin altı yüz on. Bununla bin sekiz yüzü çıkartırsak bin sekiz yüz eksi bin altı yüz on x. Yani burası kaç oldu? bin sekiz yüzden bin altı yüz onu çıkarırsak yüz doksan. X eşittir yüz doksan. E şıkkı. on altıncı ve son soru. Bir çiftçi tarlasından topladığı karpuzların bir bölü dördünü tanesi beş T L'den x tane topladı diyelim. X bölü dördü beş ile çarpacağız. beş x bölü dört buradan para geldi. Geri kalanların tanesini yedi T L'den satarak geri kalan bir bölü dördü çeyreğini sattıysa üç çeyrek kalmıştır. üç x bölü dördünde yedi T L'den satmış. Top, e, satıştan iki yüz altmış T L elde etmiştir. Yani bunların hepsinin toplamı iki yüz altmış. E, kaç karpuz satmıştır? Yani x kaçtır diye soruyor. Ortak dört paydası olduğu için beş x artı yirmi bir x yirmi altı x bölü dört iki yüz altmış ise yirmi altılar sadeleşir, on kalır. X eşittir kırk. C şıkkı.